Programında ortalık karıştı, Gamze Taşkın ve Gülşah Saraçoğlu birbirine girdi. Kısmetse Olur ve İşte Benim Stilim programlarından sonra bir süre ekrandan uzak kalan Gamze Taşkın, Doya Doya Moda programına katılarak bizleri şaşırtmıştı. Daha ilk günden diğer yarışmacılarla girdiği polemiklerle gündem olan Taşkın, bu sefer de jüri üyesi Gülşah Saraçoğlu ile kavga etti. Yaşanılan kavga sonrası Gamze Taşkın, isimliğini yırtarak programı terk etti. İzdivaç programlarının yasaklanmasıyla İşte Benim Stilim programına katılan Gamze Taşkın, burada da girdiği tartışmalarla sürekli gündemde kalıyordu. Uzun süre ekranlardan uzak duran Gamze Taşkın, yeniden ekrana dönen Doya Doya Moda programına katılmış, geçirdiği estetik operasyonları sonrası yeni haliyle bizleri şaşırtmıştı. Daha ilk günden tüm dikkatleri üzerine çeken Gamze'nin sivri dilinden bir şey kaybetmediğini gördük. Yarışmacılar ve jüri üyeleriyle polemiklere giren Gamze, aslında başarılı bir şekilde ilerliyordu yarışmada. Bugün yayınlanan bölümde bir yarışmacının kendisine laf atmasıyla birlikte gerilen Gamze, önüne geleni bombalamaya başladı. Esra ve Zeynep isimli yarışmacılarla aralarındaki sorunu çözmeye çalışan Gamze, kendisine, "Gamze konuşamıyor zaten, ben anlatayım," demesi üzerine Esra'ya sinirlendi. "Ben kendimi gayet iyi bir şekilde ifade ediyorum, merak etmeyin siz," diyen Gamze, ikiye tek savaşmaya başladı. Bu savaş jüri üyelerinin dikkatinden kaçmadı. Olayların ardı arkası kesilmeyecek gibi haberlerin devamı için kanalıma abone olabilirsiniz.